14,5 kadın. Kimisi yazmalı, kimisi hızmalı. Kimisi kınalı, kimisi boyalı. Her birinin yüzünde başka coğrafya. Suçları ayrı ayrı. Yaşadıkları acı hep aynı. Tür tür, çeşit çeşit. En güzeli Bulgaristan göçmeni. Saçlar başak sarı, gözler deniz mavisi. Kaşı gözü ayrı oynar. Yürüdüğü yol ayağından kayar. Bir Dersimli var, anarşist miymiş neymiş? Kaşlar çatık, yüzü gülmez. Meymenetsiz ama hiç hak yemez. Diyarbakır güzeline ne demeli? Yanaklar al al, kaşları hilal. Gözleri kurşun, adamı deler geçer. Namussuzun, şerefsizin biri kirletmek istemiş kızı. Kız yaman. Herif böğrüne böğrüne yemiş şişi. İstanbullu bir madam. Bukle bukle saçları. Koca koca memeleri, kendinden bağımsız kalçaları. Hem işveli hem edalı. Güya işletme sahibiymiş hasba. Bir hacımız var Konyalı. Sabah ezanıyla uyanır, sığınır Mevla'ya. Kaldırmaz seccadesinden alnını. Ağzı hep dualı, gözleri yaşlı. Kendisi gamlı. Kimse bilmez, yılları doğuştan kahırlı. Köşede bağdaş kurmuş oturan Adanalı. Allah'ın adamı. Kurutmuş kadın haliyle adamların iflahını. Sömürmüş ceplerindeki tüm parayı. Dövmeli, fittozlu mafya kadını. Çingenesiz olur mu hiç mapusta mı? Elleri uzun, elleri hünerli. Azıcık düzenbaz, azıcık hileli. Ayağında allı güllü entarisi. Sabah başlar tencere tavayla, akşama kadar kapı gıcırtısıyla doymak bilmez oynamaya.
Bir kenarda hep suskun, hep ağlamaklı. Kendisi Ardahanlı. Çocuğunu göstermezmiş gevur babası. Anası babası da uğramazmış. Uğursuz derlermiş. Onca eza cefadan sonra sevmiş yüreceği başka bir adamı. Bir kılıfına uydurup kesmişler oracıkta cezayı. Ha, bir de Karadeniz'in hırçın Lazı. Verdiler mi biraz gazı? Ne büyük dinler ne küçük. Ne hatır bilir ne gönül. Açar bayramlık ağzını. Şuracıkta ayakta dikilen Bursalı. Heybetiyle, duruşuyla sanki başka dünyalı. Olursa biraz başı dumanlı, gözü görmez baş gardiyanı. Ufak tefektir bizim Gamzeli. Gözleri çekik, ruhu çocuk, pek bir sevimli. Başında esiyor kavak yelleri. Ana tarafından Azeri, baba tarafından zır deli. Ne oldu, nesil olduysa bıçaklayıvermiş kayınpederini. Bir de yazarımız var, memleketi Ankara. Suyundan mı, havasından mı bilinmez. Gözü pek bir kara. Yüreğinde açılmış koca bir yara. Gazetede haddini bildirmiş bir arsıza. Basmış büyük başların kuyruğuna, türlü iftiralarla gözünü açmış burada. Karnı burnunda bizim Sivaslı. Biraz buruk, biraz heyecanlı. Olacak dünyalar güzeli bir kızı. Tek duamız benzemesin bize onun bahtı. Başına taksın saadet tacı. Bir de ben, uçurumun kenarında. Ölümle kalım arasında. Baş sayfa olacaktım az daha. Kadın cinayetlerinin arasına. Yazılacaktım en başa. Velhasıl düşmüşüz hepimiz bu dama. Çalınmış bir kere alnımıza kara. Kader mahkumu derler adımıza. Yoktur kimimiz, kimsemiz bizden başka. Uzun lafın kısası, zordur kadın olmak bu coğrafyada.